Devam eden yüzyıllık gelenekler. İmam-ı Küllab huzuruna. Alkışlayın inekler.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, 151. yılını da şanla, şerefle, zulme dirençle, halka gönençle, ne yazık ki kimi zaman çül bastıyla güveçle deviren Mektebi Şahane'nin 40 yıllık delikanlılarıyla hanımları ve de tüyü henüz bitmekte olan danacıkları olan bizler şu mübarek bayram sabahı huzuruna toplandık. Ellerimizi açtık. İş bu hissi cemazi-ül evvel 1431 tarihli 151 nolu duayı dekanlığa imzalattık. Niyaz ettik. Kabul eyle ya Rabbi! Amin! Bu arada bu duadan doğacak günahlardan ötürü bizleri ne olur suçlama. Bizi çok sevdiğimiz bu okul delirtti ya Rabbi! Sakallar! Ne imitasyon ne de taklit! %100 orijinal! Sakın ciddiye Ya Rabbi! Yaklaşırken mevsimi mezbahan, sana yönelttiğimiz iş bu duaül muazzam. Belki de son duamız olacaktır. Biz aciz, biz naciz, biz fakir fukara, biz garip gureba kulların ders çalışınız. Mektebe İskambil'le yaklaşmayınız. Arka bahçede demlenip hukuk mektebinin duvarına abdest bozmayınız. Mektepten arda kalan zamanınızı barlarda, kulüplerde, boykotlarda değil, mescitlerde, meclis kulislerinde ve de bir takım gayri resmi ilim irfan yuvalarında geçirin ki büyük bürokrat olabilirsiniz gibi öğütleri dinlemedik. Gündüz batak masasında iskemleye yapışan neticelerimiz, gece eski yenilerde, izlerde, gölgelerde sandalye yüzü görmeyince size ne oluyor? Ama sen alasın, sen azimsin, sen kerimsin, sen affedersin. Affeyle ya Rabbi! Affeyle de yüksek olmasa da şöyle orta kısımlardan bir memurluk nasip eyle ya Rabbi. Hepinize olmaz dersen boş ver bu tillabı. Sadece şu garip, aciz, lakin alim ve gerekirse zalim de olabilen naçar imam kulunu bir liseye müdür yapıver, Celal kuluna rakip çıkarıver ya Rabbi! Ya Rabbi! Zaten son 8 yıldır cümle ulema camileri bırakıp milli eğitim kadrolarıyla şereflendirdiler. Beni de bu şerefe nail eyle ya Rabbi! Amin deyin! Amin deyin! Ya Rabbil Alemin! Bir haberleşme neşriyatında geçen yılki bayramımız hakkında ipe sapa gelmez laflar sarf ettiler. Hepiniz biliyorsunuz. Neymiş efendim? Fakirleri utandıran inek bayramı. Şu mukaddes bayramımızın güzide amaçlarını anlamadan mesnetsiz haberler yapan bu gazetecilerin aklına kuponla elektrik süpürgesi dağıtma fikrini sokuver. Ya Rabbi!
Bu duanın nihai amacının her yerde mantar gibi türeyen ve senin kullarının sana olan inancını istismar ederek çıkar sağlayan bir takım şarlatanları eleştirmek olduğunu idrak etmelerini sağla ya Rabbi. Amin. Biz onları sana havale ettik. Biz onlara beddua etmedik. Dürüstlük diledik. Sen kabul eyle. Bu insanları ıslah eyle. Biz affettik. Sen de affeyle ya Rabbi. Amin. Kuru temizlemeye verin dedim şunu. Evde yıkanmaz bu. Ya Rabbil Alemin, Ya Rabbel Mektebin. Düzen öyle bir tavan oldu, düzen oldu ki kontenjanlar tavan yaptı. İlim, irfan aşkıyla yanan tüllap oturacak yer bulamayınca sınıflardan taşar oldu. YÖK denen kendini bilmez kurum akademi yuvasını özel halk otobüsü sandı. Çekin bunları, kameralar. Arkalara doğru ilerleye ilerleye mülkiyede ne oturacak yer ne de hacet giderecek el kaldı. Yetmezmiş gibi bir nebze soluklanmak isteyen tüllâb-ı tesisat teneffüslerde kantinde sigara içmek isterken Süper Mario Muharrem'den tırsın. 62 lira ceza yememek için 3,5 atarken akvaryum kalabalığında artan portçu faaliyetleri yem oldu. En iyisi sen bize üstü kapalı, alttan açık, sigara içilecek bir yer ver ya Rabbi.